Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Prostat büyümesinden bahsedeceğiz bugün size bu haberimizde. Erkeklerde 40-50 yaş civarında %8 oranında görülüyor prostat büyümesi. Ama yaş 70'e gelince işte bu oran tam %80'lere kadar çıkabiliyor. Prostat büyümesi nasıl bir hastalıktır ve Türkiye'de çok sık görülür mü?
Prostat yaklaşık 20 gram ağırlığında her erkekte olması gereken bir organdır. Esas fonksiyonu erkeğin üreme fonksiyonunun devam ettirilmesi üzerinedir. Ancak yaşla beraber bir takım değişiklikler başlar. BPH dediğimiz iyi huylu prostat büyümesi de her belli bir yaştan sonra ortaya çıkan yaygın bir problemdir. Aynı tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yaygın problemlerden bir tanesidir. 30 yaşından önce iyi huylu prostat büyümesine bağlı bulgular ya da herhangi bir sıkıntı olmaz. Ancak 40'lı yaşlardan sonra BPH dediğimiz iyi huylu prostat büyümesi görülüyor.
Halk arasında acaba kansere dönüşür mü gibi bir algı var. Doğru bir algı mı bu?
Bir kere iyi huylu prostat büyümesi kansere dönüşmez. İyi huylu prostat büyümesi prostatın iç kısmından gelişir. Kötü huylu kanser ise prostatın dış kısmından gelişir. İstisnalar hariç. Dolayısıyla yani aklımızdan bir kere şu soruyu atalım. Ben de prostatım var, büyüyor. Bu kansere dönüşür mü sorusu son derece yani yanlış.
Prostat büyümesinin en önemli belirtilerinden biri idrar şikayetleri. Hele ki bu şikayetler gece uyanmaya kadar varabiliyorsa mutlaka bir uroloji uzmanına gitmek gerekiyor. Prostat büyümeye başladığında ne gibi belirtiler veriyor?
Sık idrara çıkma. İdrar yaparken idrara başlamada gecikme, kesikli idrar yapma, çatallı idrar yapma, tuvalete gidip idrar yapıp geldikten sonra mesanenizin hala boşalmadığını hissetme en büyük bulgulardan bir tanesi. Geceleyin tuvalete çıkma sıklığının artması, bütün bunlar prostat büyümesine bağlı yaygın semptomlardır, bulgulardır.
Prostat büyümesinin benzer belirtiler veren diğer hastalıklarla karıştırılmaması gerektiği belirtilirken doğru tanı için detaylı bir araştırma yapılması gerektiği söyleniyor.
İşeme testleri, üroflow dediğimiz idrar yapma testleri, idrar yaptıktan sonra geride kalan idrarın ölçülmesi gibi testler vardır. Bu testleri yaparak biz iyi huylu prostat büyümesi olup olmadığını anlıyoruz. Burada şu da önemli tabii ki, yani biz bir prostatı değerlendirmeye kalktığımızda sadece iyi şeyler düşünmüyoruz. Kötü şeyler de olabilir, kötü değişiklikler de olabilir diye mutlaka prostatı geniş bir perspektiften değerlendirmek lazım.
Prostat büyümesinde erken evrede sadece ilaçla bile tedavi olunabiliyor ama teknoloji çok gelişti. Cerrahide de HoLEP tedavisi sayesinde çok başarılı sonuçlar elde edilebiliyor.
Bazen hafif derecede yakınmaları olanlara sadece birkaç tavsiyelerle ve belli aralıklarla hastamızı kontrole çağırarak Bir izlem yoluna gidebiliyoruz. Orta derecede sıkıntılar olanlara, bazılarına yine tavsiyeler yaparken bir gruba ise ilaç verebiliyoruz. İlaca yanıt veremeyenlerde ya da bulgularının ciddi olan hasta grupta ise ameliyatı o zaman tercih ediyoruz. Endoskopik girişimi o zaman tercih ediyoruz.
Hangi yöntem kullanılıyor hocam prostat büyümesi ameliyatında?
Lazerler devreye girmeye başladı ve özellikle bunlar arasından da holmium lazer daha belirgin olarak ön plana çıkmaya başladı. Zamanın ilerlemesiyle beraber holmium lazerin gücü arttı. Daha büyük prostatlı hastalarda bu işlemler, endoskopik işlemler daha rahat ve daha az komplikasyonlu olarak yapılmaya başlandı. Holmium lazer dediğimiz HoLEP'le prostat tedavisinde ise yine çok dünyayla hemen hemen eş zamanlı bir sürece girdik.
HoLEP tedavisi sayesinde hem ameliyat çok kısa sürüyor hem de hastalar çok daha kısa sürede günlük hayatlarına dönebiliyor.
Şimdi işlemin süresi tamamen prostatın büyüklüğüne bağlı. Çünkü HoLEP'in etkinliği ve güvenilirliği küçük prostatlarda da gösterildi, çok büyük prostatlarda da gösterildi. Bir kere bütün hastaları mutlaka anestezi görür. İdrarın gelmiş olduğu yerin tersine ilerlenerek endoskopik bir girişimdir. İyi huylu büyümeye yol açan iç kısmı tamamen temizleniyor. Bunu bir portakal gibi düşünmek lazım. Portakalın kabuğunu prostatın dış kısmı diye düşünecek olursak, portakalın içini de prostatın iyi huylu büyümeye yol açan iç kısmı diye düşünecek olursak, bu iç kısmı tamamen dış kısmından temizlenip dışarı çıkartılıyor.
Mustafa Bey şu an 64 yaşında. Bundan tam 10 yıl önce şikayetleri başlamıştı. Bir üroloğa gitti, ilaç tedavisi oldu ama ameliyat olmaktan çekindiği için son güne kadar erteledi.
Geceleyin 4-5 sefer tuvalete kalkıyoruz. Bu tuvalete kalkınca uyku düzenimiz bozuluyor ve insanı psikolojik olarak da çok etkiliyor. Diğer tarafta araba kullanıyorsunuz veyahut da herhangi bir misafirliğe gidiyorsunuz. İkide bir hadi bir tuvalete gideyim geleyim. <laughs> En basitinden bir maçı bile tam seyredemiyordum.
Tedaviniz oldu. Şu an nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi <laughs> idrara aynı gençlik dönemindeki gibi çıkıyorum. Hiçbir şeyim yok, sıkıntım yok. Yani bu işten kaçmamak gerekiyor. Zamanında mutlaka tedavi olmak gerekiyor.
Profesör Doktor Faruk Yencilek, HoLEP yöntemiyle tedavi edilen prostat büyümesinin tekrarlama olasılığının yok denecek kadar az olduğunu belirtiyor.
Operasyon sonrasında hastaların dikkat etmesi gereken önemli şeyler var mı? Ne gibi uyarılarınız oluyor onlara?
İşlemden sonra mutlaka bol bol sıvı içmesi, sıvı alması lazım, su içmesi lazım ki bol idrar çıksın. Onun dışında bazı yiyecekler mesaneye irritandır. Yani mesaneyi uyarır. O tür şeylerden belli bir dönem uzak durduruyoruz.
Neler mesela hocam?
Mesela bunlar turşulu, acılı, baharatlı şeyler. Soğuktan uzak duruyor, kendisini koruyor.
Prostat büyümesinde HoLEP operasyonu sonrası hastalar ikinci gün sondasız taburcu olabiliyor.
Eğer tüm bu şikayetler ertelenirse, görmezden gelinir, ihmal edilirse sevgili izleyiciler, sadece prostat büyümüyor.
Bunun yanında hem mesane hem de böbrekler oldukça zarar görebiliyor. Şu an bizi izleyen CNNTURK baştan sona sağlık izleyicilerine ne gibi uyarılarda ya da önerilerde bulunmak istersiniz hocam? Genç erkekler ne zaman bir uroloğa gelmeye başlasınlar?
Belli bir yaştan sonra nasıl çocukluk çağında çocukluk hastalıkları için risk grubuysak 40'lı yaşlardan sonra da artık ürolojik hastalıklar için doğal risk grubuyuz sırf yaşımızdan dolayı. Ürolojik hastalıklar için herhangi bir yatkınlık varsa mutlaka 40'lı yaşlardan sonra bir üroloğa gözükmek lazım. Özellikle işeme ile ilgili sıkıntılarımız olduğu zaman yaşımız kaç olursa olsun ileriye dönük hem mesane sağlığımızı hem de prostat sağlığımızı korumak açısından her zaman üroloğa gözükmek lazım.